Hasret aklım yandı yandı. Her şey yasak zaten. Her şey her yerde yasak. Kameraya bakacağız yasak. Termale bakacağız yasak. Oğlum termale bakmadan ben yapabilir miyim ya odada? Tamam oğlum. Odaya girdiysen termale bakacaksın yani. Sen niye yasaklıyorsun oda sahibi? Ayhan kaç, sen de kaç kaç. Ayhan kardeşler. VS Ayhan kardeşler. Elektrik ya bu. Alo, sen butona mı basacaksın? Pis toksik. Vampir. 2 numarayı al. 2 numarayı al. Lokantada 2 numarayı al.
Tamam.
Aldın mı? Aldın mı? Aldın mı?
Metin ben şimdi. Aldım aldım.
Tamam. Başka birisi var mı ortalıkta? Ya sürem dolmuş. Neyse.
Ben görevimi yaparken zaten elektrik odasındaki şeyler şey oldu.
Gözüküyor Fiko değilmiş.
Onları yapmaya giderken okuma odasının önünde bir şey buldum. Kimseden şüphelenmiyorum.
Ben en son yukarıda görevlerimi yapmaya gidiyordum. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Ben en son depo tarafından yukarıya çıkıyordum görevlerimi yapmak için. Arka bahçeye doğru yukarıdan bar tarafından filan nereden geldiğini bilmiyorum ama yukarılardan 6 numarayı gördüm. Vampir olsa zaten beni öldürdü. 6'nın vampir olduğundan hiç şüphelenmiyorum. 3'te de beraberdik. 3'te olamaz yani 9'la 5 kalıyor.
Arkadaşlar, ben hiçbir şey bilmiyorum ama 9 seslenmedi, o da olabilir vampir. Bilmiyorum la. Ya, boş geçelim o zaman. Ya da birini elememiz.
Bence 6 numara benim yanımdaydı. Ben onu hiç öldürmedim. Değil mi o 6 numara? Ben seni hiç öldürmedim. Hem sen benim yanımda görevini yapıyordun. Ya 9 numara ya 7 numara. 3 numara benim yanımda değildi.
Ben anlamadım şimdi, kim vampir? Kim vampir?
5 numara, 5 5 5 numara.
E diğer vampir kim o zaman?
6'dır.
Aga 6 bizi öldürmedi. Nasıl 6 olabilir?
Tamam, önce 5'e verelim.
Bu çocuklar ben değilim diyorum ben size.
Sen değilsen niye o zaman 7 olabilir diyorsun? Beni niye suçluyorsun?
Bir de diyor ki ben öldürmedim kimseyi.
Sana
Bir de diyor ben öldürmedim.
Arkadaşlar, boş geçelim.
Beni suçluyor. 5'e verelim.
Geçelim.
5 5 5 5 5 5.
Bana ne? Onlar arkadan hav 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 dedim ki her şeyden de var. Hav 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 hav. Öyle havlamayacaksın. 5 numara. Bana havlamayacaksın. Bu kadar ya. Ve kazandık. 2 2. İkimiz birden ikisini öldürsek, birini öldürsek, iki vampir vs tek köylü olduğu için gene kazandık. Ulan Ayhan. Ulan Ayhan. Sen de var ya, çok iyi oynuyorsun.
Sizin kafanızın ta ben.
Ayhan. Ayhan. Senin ananı bacını gel. Dediğini yapacaklar. Bu çocuğu ananı
Arkadaşlar, kanalım zarar görmesin diye kapadım sesi. Yeter artık.
Kilo.
Sessiz de çok sıkıcı oluyor. Açtım be ya.
Ananı sikerim lan.
Lan 3 numaranın kafaya bak lan. Ne kadar büyük boyu. 3 numaranın karakterinin boyu big boy. Size zahmet, size zahmet, size zahmet, size zahmet.
Size zahmet. Bunu öldürürse hiç sıkıntı olmayacak. Eminim. Artık öldürüyormuş, öldürmüyormuş. Bunu takmadım. Sadece tek taktığım şey var. Dedektif kostümü niye gelmiyor? Dedektif kostümü gelmesini istiyorum, bu kadar.
Arkadaşlar 10 numara. 10 numara değilse benim.
Oha lan, oha.
10 numara üstünde duruyordu.
Oha.
10 numara değilse benim.
Oha.
Vallahi billahi. 10 numara değilse benim. 10 10. 10 değilse daha oyunu siliyorum.
Neyse senin ne? Aa.
10. Ona verelim.
Bazen sen bu kadar ısrar ediyorsun, ben de ona vereyim. Ne varmış ki burada? Sadece 10.
Aga tamam, 10 numarayı veririz de. 3 numara kanka, ben sana bir şey soracağım. Ya senin profile tıklayınca senin karakterin kafası çok büyük ve boyu çok uzun değil mi? Nasıl yaptın oğlum sen bu boyu, bu kafayı? Oyuna güncelleme gelmedi mi zaten? Oyun hile yüzünden bizim kafamızı küçülttü filan. Senin kafan nasıl bu kadar büyük oğlum, onu anlamadım. Neyse 10 numarayı verelim. Konumuzla alakası yoktu da. 10 numarayı verelim ama 3 numara sen bana söyle yani.
Arkadaşlar bu arada 3 numara öldürüp raporlamış da olabilir. Çünkü 10 numara yanımdan geçti. 10 numara vampir olsaydı beni öldürürdü. Ben de görevimi yapırdım yani yanımdan geçti. Bir süre yanımda durdu gitti. Yani biraz mantıklı konuşun.
Aynı şey.
3 numara öldürüp raporlamış olabilir mi?
Arkadaşlar bakın size yemin ederim ki ne ben öldürmedim. Yemin ederim ki ne ben öldürmedim. 3 numara neyin yalan anlatıyorsun? Bunu ben sana söylemek istiyorum. Olayda da yoktu zaten, biz açık havuzdaydık. Olayda da sen geçmiyordun. Nasıl her şeyi götünden sıkıp uydurabiliyorsun? Ben bunu anlamıyorum. 8 numara senin de bana istek atmanı bekliyorum. O oyunda birlikte gezeriz umarım. 3 numara sen de atma ya.
Benim boynu
Bakın arkadaşlar yemin ederim ki ben öldürmedim.
3 numara bir şey soracağım. 3 numara.
3 numara. 3 numaraya verelim 3 numara. 7 numara. Öbür tur ben sen dediğini yaptım sen de benim dediğimi yaptın.
Tamam lan bana verin. Bunu köylü çıkan söylemeyin. Bana verin.
Tamam 3 numara.
Bana verin.
Tamam.
Ya arkadaşlar ben numara çıkar demiyorum.
3 3 3 3 3 3 3 3.
Ama
Çocuğun sesi de çok tatlı gelmiyor ya. Çocuğun sesi çok tatlı ya. Ya çocuk ha hiç kıyamam. Hani üç vampirler? Ben her zaman denek yapıyorsun. Ayı mı beni işime yarıyor. Ben beni ayı diyorsun abi. Çocukları zorbalamaktan nefret ediyorum. Yeminle beni söylüyorum. Çocukları seviyorum ama zorbalamaktan nefret ediyorum. Zorbalanmasından nefret ediyorum. Zorlanmaktan nefret ediyorum. Zorbalıktan nefret ediyorum. Lan bırak zorbalanma, zorbalanma, zorbalık yapma. Zorbalık yaptırma. Onlar bu bombayı tamamlamıyor ya.
8 numara.
Bilirdim ya.
Yo. Madiman Kındala. Bakın arkadaşlar, ben öldürmedim diye yemin ederim. Ama vampir değilim diye yemin etmedim ki. 8 numara.
Hı.
Yeah, yeah, ya babam yeah, yeah, yeah.
Ya 9 numara yanımızdan
Ya babam ah, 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 ya babam yeah, yeah. Dahi.
Videolar bayağı ilerlemeye devam ediyor. İnşallah çok güzel bir uygulamaya döner burası. Oo, no, no.
Ya bu benim.
Oğlum lan çok iyi gel. Lan çok iyi denk geldi. Lan çok iyi denk geldi. Lan çok iyi denk geldi. Oğlum çok şanslıyız lan.
10 numaranı geberteceğim.
Oğlum. Aga bir şey diyeceğim bu arada. Çok merak ediyorum sana.
Evet.
Senin karakterin boyu nasıl bu kadar uzun ve kafası nasıl bu kadar büyük? Profilde.
Birlikte doğru.
10 numara vampir misin?
5 numarayı indir. 5 numara öldürdüğümü görmüş olabilir.
Lan sen beni kapattın. Sen beni kapattın orada.
Oğlum 5 numara cesedi raporlayacaktı. O yüzden kapattım.
Tamam.
5 numarayı öldürdük. Burası temiz.
Öldürüyorum.
Kaç kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. 2 numarayı Elif buldu.
Arkadaşlar ben mutfağın önünde kaç numara? 3 numara, pardon 2 numarayı ölü buldum. Arkadaşlar ben kimseden şüphelenmiyorum. Yani kimin olduğunu da bilmiyorum. 8 numara arkadaşlık isteği için teşekkür ederim. Kabul ettim tabii ki de. Oyunda da birlikte gezersek çok mutlu olurum. Kimseden şüphelenmiyorum dediğim gibi. Yani çoğunluk kime verirse ben de ona vermeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar ben de hiç kimseden şüphelenmiyorum. Bir de bir köylü elense.
Arkadaşlar benim son iki görevim kaldı. Güvenlik odasında onları baktım ve lobide var. 7 numaradan biraz şüpheleniyorum. Yani 8 hep görev yapıyor, 10 numara yapıyor, 3 numara yapıyor. Mesela benim görevim 3 tane kaldı. Düşünüyorum 7 var.
Ne kanıtın var 6 numara? Suçsuz yere suçlayamazsın kimseye.
O zaman arkadaşlar ilk 7'ye verelim.
Aga ne kanıtınız var?
7'ye verelim.
Ne kanıtınız var?
Tamam. 3 numara 7'ye ver.
Ne kanıtınız var? Ne? Ne kanıtınız var onu söylesene.
Seni hiç görmüyorum görev yaparken.
Görevlerimi bitirdim çünkü.
Boş boş geçeceğim ben.
Allah Allah ya. Haksız elemeler diye bunu diyorum ya. Kendi kız dayanışması için sırf kızlar oyunu kendileri eğlenmek için suçsuz yere erkeklere eliyorlar. Kızlar kendileri kalmaya çalışıyor. Amaçları bu. Bu amaçları yani bu hepsi bu.
Arkadaşlar gelin 3 numaraya verelim. Hem kızlar hem de köylüler kazansın.
Taktınız siz de şu kızlara.
Arkadaşlar vallahi billahi ben değilim. Benimse hadi lan gidiyorum ben.
Ben bu kötü kalpli kızlarla oynamam.
Çıkıyorum.
3 numaraya bir sorum var. 3 numara. Sen hani ben 8 numara sen aynı odada takıldık ya. Sen rente doğru giderken sen rente mi atlayacaktın? Bence sen vampirsin.
Kız dayanışması için yapıyorlar.
Arkadaşlar bu arada gerçekten size 6 numara doğru söylüyor. Yani 6 numara Elektrik odasında saklandık ve ben tam gidecektim ki 3 numara oradan ventten girecekti.
8 numara hem istek atıyorsun hem bana veriyorsun. Sileceğim seni arkadaşlar.
Çünkü en son baktığımda yoktu.
Havalara girecek şimdi bunlar. Şımarık bunlar. Şımarık şımarık. Yemin ediyorum çok şımarık. Ne diyorlar bakayım?
3 olmazsa 8.
Hayır. Ne 8? Ben 8'e falan vermem.
Aa, ne?
Asıl 3 olmazsa sen.
Bence 3 numara ha 8 diye düşünüyorum.
Hoş keçeli.
Ayrıma bak.
Oha! Çünkü tam rente giderken yakaladım ha.
Oyunu başlat, oyunu başlat, oyunu başlat.
Oğlum benim hayal gücüm mü var lan?
Başlat, başlat oyunu. Oğlum ya, vampiri öldürdüm ben. Oyunu başlatın lan.
Ben bunlarla oynamam. Bunlar çok şımarık ya. Şımarmış bunlar.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
4 gelsin 5.
Ay seni. Ama benim kalbim başka yere gidiyor.
Gelsin 4 gelsin 5.
Sen şöyle.
Hadi 4 gelsin.
Söyle.
Kanka 3 kişiyle biz oynayacağız amına.
Ya eşleştir sen de. 3 kişiyle vampir köylü mü oynayalım? Biri köylü olur, ikisi de vampir olur.
4 gelsin 5. 4 4 5 4 5.
Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Oynayacağız.
Oğlum ben sizi birden tanıyorum lan.
Ay benim profil fotoğrafım ne güzel. Profil fotoğrafıma
Ama ben seni bir yerden tanıyorum. Diğer oyunda vardık herhalde.
Ne?
Bir oyunda seninle vardık.
Nasıl?
Oynuyorduk, bir anda 3 kişiye döndük.
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Ben daha dün yediğim yemeği hatırlamıyorum.
Dün yediğin yemeği de hatırlamıyorum.
Ya ben çok hatırlıyorum.
Mesela ben dün ne yedim onu bile hatırlamıyorum. Bir akşam yediğimi hatırlıyorum. O da kekti.
Neyse.
Yani diğer yediklerimi hatırlamıyorum.
Ben de unutkanlık. Mesela ben bir şey diyorum ya. 2 dakikada unutuyorum. Vallahi.
Çılgın vampir moduna girelim ya.
At at at. At at gitsin.
5 numara çıkmış zaten. 6 numara.
Da.
Arkadaşlar oyuna başlar başlamaz lütfen butona basmayın. Butona basanları
Bir 5 yapmadın oyun bizi ya.
Numarayı oyundan atın.
Ben de basmıyorum. Tekrar ediyorum. Butona basanları odadan atıyorum. Bu kadar.
Ne var ya lan? Ne var ya sen?
Ya yazık size, oyun beni bir 5 yapamıyorsun, yeter artık ya. Nasıl bir uygulamasın sen?
Giremiyor.
Köylü. Salak mısın?
Arkadaşlar ben
Köpeksin.
Sensin o köpek.
Ben çıkacağım aga ya.
Aga video kötü olacak ya sizin yüzünden. Bir 5 yapamıyorsunuz beni oyun ya.
Hörmət edib gələcəklər. İcra
9 numara.
Ya yeter artık, bir 5 numara olamadım ya. Bir 5 numara olamadım ya.
3 numara arkadaşlarını kabul ettim. Ben de sen anayı
Ya yeter artık, bir 5 olayım ya. Aga ben oynamak istemedim bu turu ya.
6 numara arkadaşlarını.
Ya yeter artık, bir 5 vermedin ya. 5 numara olayım bir tur.
Beklerim bile temizleyemez o sayfaları.
Ya.
Kapan.
Ya bir 5 veremedin oyun, yeter artık. Çok gıcıksın ya. Bir kere 5 numara ver ya.
Merhabalar.
Beyler, direkt vampir alıyoruz. 5 numara olarak bir tur vampir olacağım. Bir tur. Bir tur vampir olayım. Sonra bu oyun bitecek. Şimdi vampir olacağım 6. H diye birisi.
Kırmızı.
Ulan vampir. Sen gene şanslısın oğlum, ben çok şanssızım ya. Neden bu kadar şanssızım? 7 numara niye peşinden geliyor?
Ya.
Ya 10 numara niye kapatıyorsun kapıları ya?
Arkadaşlar ben neydi hani alarm bir şey çalmış diye oraya gidiyordum. Ondan sonra görevini yaptılar. Ben kendi görevime doğru gidiyordum. Ondan sonra piyanonun orada 4 numaraydı galiba ya.
Biraz çocuk taklidi yapalım
4 numaraydı diye hatırlıyorum. İşte onu öyle buldum. Yanında kimse yoktu ama 8 numarayı gördüğüm gibi sanki ama 8 numara değildi galiba.
UH'den çok şüpheleniyorum diyeceğim. Ya da çok şüpheleniyorum dersen. Ben değilim 5'e verin diyen arıza bir karı da çıkıyor.
Ya bir şey bilmiyorum. Alttaki tablo görevini yaptım. Ondan sonra bir tane de elektrik kabloları bağlama görevi yaptı. Onu yaptım. Ondan sonra bir ara elektriği kesti vampir. Onu yapmaya koşuyordum. Onu bitirdiler. Ondan sonra da zaten report çaldı. Geçmeye vereceğim büyük ihtimalle oyumu.
Yani arkadaşlar en son ben oyun salonunu o taraftan geliyordum elektriği yapmaya derken elektrik yapılmış derken bir baktım orada 10 numarada oyun salonuna gidiyordu. Ben bara gidiyordum, kapılar kapandı. 10 numara beni öldürecek mi diye ondan şüpheleniyorum biraz. Ama tam vampir diyemem. 10 numarayı da dinleyeyim, belki de vampir değildir. Ama beni öldürmesini düşündüm yani. Çok kötü bir şeydi. Kapılar kapandı üstümüze.
Arkadaşlar ben hiç kimseden şüphelenmiyorum. Görev yapıyordum.
Diğer mallar gibi satmıyor.
Kaçmadım. Bir numara direkt rapor verdi.
Oyunu satmıyor. Oyunu satmıyor.
Yani bırakın görevlerimizi yapalım ya.
Vay be.
Kimseden şüphelenmiyorsanız neden rapor yapıyorsunuz ki?
Ben birazcık 10 numaradan şüpheleniyorum. Ama oyumu boş geçeceğim.
Arkadaşlar ben Dora bir tane ceset bulmuştu. Ben de görev yapıyordum. Ben de 7 numarayı yerde bulmuştum arkadaşlar.
10 numara arıza çıkar mısın?
Ben de rapor verecektim ama zaten 1 numara rapor verdi.
Bakalım 10 numara nasıl oluyor?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Elektrik odasında görevim vardı. Oraya gittim. Onu yaptım. Sonra başka göreve giderken bir baktım yerde Nurcan.
Arkadaşlar ben hiçbir şey görmedim.
Aa.
Ve onu şöyle yani size söyleyebileyim, ben vampir değilim. Hani 5 numara yazandı, ben onu öldüreceğim ama ben geziyordum yani, buluyordum kim öldü falan yani. Ben seni aslında öldürmeyecektim 5 numara. Ben vampir değilim çünkü. Ben öyle dolaşıyordum. Yanlışlıkla senin arkandan gelmişim. Özür dileyim çok.
Tamam özür dilemene gerek yok ya, ben bilmiyordum ben özür dilerim, ben eşeklik ettim. Hay benim kafama var ya. O kafama inşallah kaynar su dökülsün anasını satayım. Özür dilerim 10 numara ya. Kanka içinde beyin yerine patates olan bir kafam var benim. 10 numara seni arkadaş ekledim ben.
Ama şu an patates kafalı.
Vampir kimse yalvarıyorum, o kişiye yalvarıyorum, kim olduğunu bilmiyorum ama yalvarıyorum 10 numarayı öldürmesin. Çocukları öldürmeyin ya, ne olur ya. Duygulandım şu an. Depresif oldum şu an biraz. İçinde kapanık olmaya başladım. Çocuğun kalbini kırmayacaktım. 6 numara. 6 numara.
6 numara, çocukları öldürmüyoruz, tamam mı? Çocukları bırak. Öldürme onları. Tamam mı 6 numara? Çocukları öldürmüyoruz. 6 numara, sana diyorum. Alo. Çocukları öldürmüyoruz. 10 numarayı da öldürme. Çocukların oynamaya hakkı var. Yetişkinler zaten hep oynuyor. Bize velet diyor yetişkinler.
Tamam gel gel şu iki numarayı tutacağım.
10 numarayı sakın öldürme. Bak sakın. Sakın öldürme bak. Çocukları öldürmüyoruz.
Tamam.
Bir numarayı aldım lobide. Piyanonun orada aldım. Dikkatli ol. Üçü alabilirsin. Üçü alabilirsin. Aşağıda 10 gitti. Onu alma. Senin krallığın bizi söker mi kardeş?
Orospu.
Şükür.
Oha!
Şükür yani.
Oha!
Oo, attı.